Evet, bugünkü konuğumuz Logitech Wireless Gamepad F yedi yüz on. Kablosuz bir kol. Şimdi kutu içeriğinden bir adet C D çıkıyor. Bir adet kolumuz çıkıyor. Bir de şöyle iki tane kitapçık tarzı bir şey çıkıyor. Bunları hiç okumamıza bile gerek yok. C D'den işte driver'ı falan çıkıyor. Ama hiç yüklemenize falan gerek yok. Yani bunu bilgisayara taktığınız an alıcısını otomatikman tanıyor ve bütün oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Yani C D'ye falan hiçbir şeye gerek yok. Şimdi bu kol P C için üretilmiş ve hani ergonomisi, tasarımı falan X, ya bana göre tabii ki Xbox'la PlayStation'ın böyle karıştırılmış bir versiyonu. Alt tarafında kaymaz bir kauçuk bir kaplama var. Tabii ben üç sene kullandığım için şu taraflarda üç sene kullandığım için maalesef öyle bir şey kalmadı. Aşındı. Tabii bu terlemeyi falan da önlüyor. Hani ben bu kolla iki buçuk saat, üç saat oyun oynadığım oluyor. Yani kesinlikle eliniz falan yorulmuyor yani. Dediğim gibi alıcıyla birlikte kullanıyoruz. Alıcısı içinde. Adamlar böyle çok güzel düşünmüşler. Hani sonuçta küçük bir şey kaybolabiliyor. Şöyle içine yer yapmış adamlar. İki tane kalem pille çalışıyor. Bu pillerin süresi Logitech iki ay falan diyor ama tabi oynamanıza bağlı bu. Gerçekten bayağı bir uzun gidiyor. iki ayda üç ayda bir değiştirdiğimi biliyorum. Tabi yine söylüyorum, kullanımınıza bağlı. Fiyatı ilk çıktığında falan yüz liraydı ama şimdi üç yüz dört yüz liralara fırlamış durumda. Eğer ikinci elini bulabiliyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. iki nokta dört gigahertz'de çalışıyor. Hani bir gecikme var mı diye sorarsanız ben kesinlikle öyle bir gecikme falan hissetmedim. Size kesinlikle bunu hissettirmiyor varsa da. Bir de e, mesela bu alıcıyı bazen görmediği zaman, atıyorum işte kasanın arkasında altta falan kaldığı zaman alıcı tuş bastığınız zaman ba- basmıyor yani, algılamıyor. O yüzden adamlar zaten bunun için bir uzatma kablosu koymuşlar. Onunla kullanmanızı tavsiye ederim. İşte iki iki buçuk metrede en iyi performansı sağladığını söylüyor Logitech ama benimki monitörün arkasında duruyor. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Gecikme dediğim gibi hissedilmiyor. Titreşimi var. Şuradan açıp kapatabiliyorsunuz titreşimini. Daha ben hani oyunlarda falan pek göremedim. Genellikle FIFA oynadığım için hani en azından bir direkten falan döndüğünde top bir titreşim olsaydı iyi olurdu. Yani e, kolun titreşimi var ama tabii oyun onu desteklemiyor. Başka oyunlarda illaki vardır. Bunun dışında da eski oyunları oynayabilmeniz için şöyle bir Direct Input ve X Input girişleri var, modları var. Yani eski oyunlar tabii şu analogları desteklemediği için şu D-pad'le oynattırıyor direkt. Yani bu da güzel bir özellik. Eğer eski böyle retro oyunlara falan ilginiz varsa ve ben bunlarla klavyeyle değil de kolla oynamak istiyorum diyorsanız bu mod ilginizi çekebilir. Yani onun dışında bahsedecek bir şey var mı? Hani üç senedir kullanıyorum dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşamadım. iki ayda üç ayda bir pili bitiyor. Onu değiştiriyorum. Onun dışında şu tetikler falan yani mükemmel.
Hani bu tetiklerde mesela bir araba oyununda falan şöyle bastığınız zaman, gaz verdiğiniz zaman eski kollarda şöyle az bir şey bile bassanız full algılıyor. Araba kalkıp gidiyor. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. Ne kadar basarsanız o kadar gidiyor. D-pad'i falan güzel. Öyle bir tuşa bastığınız zaman hepsine birden basılmış gibi olmuyor. Hepsini tek tek konumlandırmışlar. Şurada bir mod tuşu var. Bu mod tuşuyla farklı düğmeler atayıp dövüş oyunlarında falan kombolar yapabilirsiniz. Şurada bir de Logitech'in kendi ambleminin olduğu bir tuş var. Bu da Steam'de falan herhalde tam ekran falan yapıyor ekranı. Yani kol hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi üç senedir kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Hepinize öneririm.